Merhaba. Panik atak olduğu zaman e, kişide aslında metabolik herhangi bir problem olmuyor. Çoğu zaman e, panik atağın kökenlerine baktığımız zaman psikolojik kökenler gözümüze çarpıyor. Peki panik atak olduğunda ne oluyor? Kişi boğuluyormuş gibi hissediyor, nefessiz kalıyor. İşte kötü, dehşet verici korkular uyanıyor ve hani kişi kendisini bir şekilde çaresiz, travmatik bir durumda hissediyor. Peki panik atak olduğu zaman bir kişi ne yapması gerekiyor? Şimdi panik atak geldiği durumda panik atağın kişide oluşturduğu o negatif duygular, dehşet verici duygular kişinin sağlıklı muhakeme edebilme yetisini elinden alıyor. Yani adrenalin hormonu salgılandığında kişi hızlı hızlı nefes almaya başlıyor ve bu kişinin başının dönmesine, beynine yoğun derecede oksijen gitmesine sebep oluyor. Hani dağ başlarında yürüdüğümüz zaman başımız döner veya hızlı hızlı nefes aldığımızda başımız döner. Aynı sistem panik atakta da kendisini gösteriyor. Ve panik atak geçirirken kişi hızlı nefes almanın akabinde baş dönmesi, mide bulanması, paresteziler, karıncalanmalar, uyuşmalar hissediyor. Tabii çoğu zaman bunu kalp kriziyle karıştırıyorlar. İşte kalp krizi mi geçiriyorum acaba gibisinden. Değil. Daha çok e, solunum yollarında o hızlı nefes alıp verme e, davranışı gerçekleştikten sonra e, beyin vücutta anormal bir şeyler olduğunun sinyalini alıyor. Adrenalin hormonunun salgılanması, hızlı nefes alışverişi ve kanda ve beyinde yükselen oksijen miktarı ile birlikte beyin alarm vermeye başlıyor. Ve bu alarm e, iki şeyi oluşturuyor. Ya e, bayılma refleksinin tetiklenmesine ya da hani kişinin e, vücut tepkimelerinin bir anda yavaşlatılmasına. Strese girdiğimiz zaman hani donar kalırız aşırı adrenalin durumlarında, vücudumuz kasılır. Bunun gibi durumlar. Ve e, kişi panik atak sırasında kendisini kaybediyor. Bir ölüm korkusuna kapılıyor, dehşet verici duygulara kapılıyor. Peki panik ataktan kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor? Bu durumu hani e, metabolik olarak herhangi bir problem yok panik atakta. Tamamen psikolojik kökenli, sevdiğimiz birisini kaybetmeye bağlı olabilir. Ondan sonra işte bir para kaybetmeye bağlı olabilir. E, hayatımızda bir şeylerin eksilmesine bağlı olabilir. E, şahitlik ettiğimiz bir olay karşısında bilinçaltımızda e, oluşan korkulu duyguların tetiklenip e, panik atak refleksi vermesine sebep olabilir. Ben panik atağın sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bir, bir tür savunma mekanizması olduğunu düşünüyorum. Yani bilinçaltı ve zihin diyor ki bir yerlerde bir sorun var. Algının, bazı algılarda sorunlar var. Bu algılardan kurtulman gerekiyor diyor. Yani panik atağın bize verdiği mesaj bir S O S çağrısı gibi. Hani e, bir sorun var. Düşünce açında, hayata bakışında, e, pratik eylemlerinde bir sorun var. Bunu değiştir diyerekten panik atağın bize verdiği bir mesaj var.
Bir arkadaşım böyle panik atak olmuş. Bana dedi sen psikologsun dedi. Hani e, gel şu benim panik atağı düzelt falan. Hani hipnoz falan yapabiliyormuşsun. E, pa- hipnozda beni panik ataktan kurtar falan. Ben de dedim ki yani hani e, düşünce şeklini değiştirmezsen panik ataktan kurtulamazsın. Hayata bakış açını değiştirmezsen panik ataktan kurtulamazsın. O korkuya e, bakış açını değiştirmezsen panik ataktan kurtulamazsın. Düşünce dünyamız, hayata bakışımız, hayata algılayışımız problemli duygular üzerine inşa edildiyse, inandığımız dinamikler, bizi hayata bağlayan e, motivasyonlar problemliyse panik atak gibi hani e, vücudun reaksiyon verdiği, vücudun savunma gösterdiği olgular ortaya çıkıyor. Aslında bir hastalık değil, aslında bir tür savunma mekanizması, zihnin bize verdiği sağlıklı bir mesaj. Panik atak olan kişilere çoğu zaman sağlıklısın, tebrik ederim falan derim. Yani hani e, metabolizmanın sağlıklı çalıştığını gösterir panik atak. Zihnin içerilerde bir yerlerde bir sorun taşıdığını ve bundan kurtulması gerektiğini anlatır insana panik atak. Özeldir, e, iyi bir öğretmendir. Kişinin hani panik ataktan öğreneceği değerli öğret- e, bilgiler, öğretiler vardır. Dolayısıyla bakış açısıyla alakalıdır. Bakış açısı değiştirilmedikten sonra ilaçlar sadece belirtileri baskılar. İlaçlar sadece o panik atağın dehşetli duygularını yavaşlatır. İlacı bıraktığın gün panik atak duyguları tetiklenir ve devam eder. Yani bakış açısını değiştirmek gerekiyor. Dolayısıyla hani panik atak e, özel bir durumdur. E, kişiyi canından bezdirir. Hani böyle anlatıyoruz ama yani panik atak yaşayan kişi çok zor şeyler yaşar. Çok zor du- duygulanımlar yaşar. Dolayısıyla hani e, bu çaresine bakmalı ve bundan bir an önce kurtulmanın yollarını araştırmalı. Bunun yanında hani e, panik atak sırasında unutulan bir şey var. Kişi nefes almayı unutuyor. Aslında hızlı hızlı nefes alırken e, kişi normal şekilde hayatsal o survival, hayatta kalma ihtiyacının e, gerek olduğu o survival gereksinimi yerine getirmiyor aslında. O hızlı hızlı nefes alma vücuda anormal bir şeylerin olduğunun mesajını veriyor. Ve vücut kendini korumaya alıyor. Ya bayılma e, refleksiyle ya işte kasılma refleksiyle. Dolayısıyla e, kişinin nefes almayı öğrenmesi gerekiyor. Panik atak yaşayan kişinin sağlıklı nefes almayı öğrenmesi gerekiyor. Hani bu sanatçıların diyafram nefesi dedikleri, hani karından nefes alma, e, nefes alma egzersizleri yapmaları gerekiyor. Peki nedir bu nefes alma egzersizleri diye baktığımızda e, ben günde e, on dakika bir poşetin içerisine nefes alıp vermeyi ve karından nefes alıp vermeyi öneririm. Yani e, karından alınan nefes hem duygularımızı kontrol etmemize, öfkemizi, sevincimizi, neşemizi, üzüntümüzü kontrol etmemize sebep olur. Hem de e, konuşma şeklimizi, e, artikülasyonumuzu ya da bunun yanında işte omurgamızı, dik duruşumuzu güvence altına alır, daha bir sağlam kılar. Dolayısıyla hani panik atak yaşayan kişilerin diyafram nefesi almayı öğrenmeleri gerekiyor. Ve e, bu diyafram nefesini aldıktan sonra, e, öğrendikten sonra e, bir şekilde düşünce dünyasındaki hastalıklı noktadan kurtulması e, gerekiyor. Panik atağın bize verdiği mesajda evet, beyninde sorunlu bir düşünce var, sorunlu bir kaygı var. Hatta çoğu zaman kökeni belli olmayan kaygılar var. Bu kaygılardan kurtul mesajını veriyor. Ve aslına bakarsanız panik atak olan kişilerin çoğunda obsesyonlar görürsünüz. Aslına bakarsanız panik atak yaşayan kişinin kişilerin çoğunluğunda duygusal obsesyonlar, duygusal takıntılar görürsünüz. Yani aslında vücudumuzda çıkan bir hastalık birçok e, problemli duygunun, birçok psikolojik karmaşanın habercisidir. Bundan kurtulması gerektiğini anlatır insana. Dolayısıyla önemli bir bozukluktur. Kişiye mesajları vardır. Ama hani e, nefes almayı öğrenerekten ve düşünce şeklimizi değişerek, değiştirerekten panik atağın e, sancılı e, ataklarından kurtulabiliriz.